Ya Dünür ya.
Tamam hanım, tamam.
Ne gerek vardı? Bir de olta kızım.
Kayınbabam.
Babam. Deli mi lan? Dünür ya. Ne gerek vardı olta hediye etmene? Vallahi alem adamsın ha.
Alem yok artık.
Dur bakayım ne geliyor, dur.
Artık alem değil. Ailemsin.
<laughs> Ya bir tane harfi oradan çıkardı, koydu oraya. <laughs> Ya çok iyi adamsın sen ya.
Sağ ol, sen de, sen de, sen de.
Ne olur çok iyi anlaştık de lan. Oğlum biz çok iyi anlaştık. Hayalimdeki dünür.
Baba biz buraya dünür istemeye gelmedik ha.
Doğru. Kız istemeye geldik. Efendim Allah'ın emri peygamberi...
Hayırdır efendim?
Böbrek taşım şey yapıyor arada. Evet. Acaba diyorum kızımızın rızası var mı? Bir konuşsak adetten.
Vardır, vardır.
Ya dur hanım.
Oluyor onun rızası, var.
<laughs> Ya tabii. Haklısınız. Adet yerini bulsun. Gel kızım biz bir içeride konuşalım. <laughs> Kusura bakmayın. Tabii tabii. Gel.
Yo, hiç gerek yok.
Gel kızım. Gel. Gel.
Oluyor onun rızası.
Tamam.
Gel, gel, gel kızım gel.
Aman gel, gel.
Gel kızım bu iş böyledir, adettendir. Önce biz konuşacağız, sonra hadi bakalım.
Adettenmiş. Vardır, vardır.
Korkma. Ya olsa da konuşacağız, gel.
Korkma.
Oğlum
Baba kurtar beni. Baba kurtar Allah aşkına.
tamam, tamam sakin. Oğlum bak çok iyi kız. Bıcır bıcır. Hem babası balıkçı. Bana dedi ki Çanakkale'de yazlığımız var. Biz gitmiyoruz, siz istediğiniz kadar gidin. Bedavadan yazlık verecekler lan. Oğlum çok iyi insanlar.
Baba dinle beni. Telepatik koku falan diyor bu kız. Ya patatesten, yok pişiden, hamurdan heykeller yapıp kızartıp yiyormuş.
Ha. Pişi hamur mamur sıkıntı değil de o telepatik koku biraz sıkıntıymış.
Baba ben ya okumuş adamım. Yurt dışında ben master falan yaptım. Beğenilerim var, hobilerim var. Bu evde otururum diyor. Ben gezmeyi severim. Ya modern biriyim baba ben.
Lan! Madem modernsin, 1950'nin yöntemleriyle niye kız istiyoruz biz burada? Senin bir adım öten Üsküdar'a giderken ki o şemsiyeli kadınlar var ya, onlardan mendil toplamak oğlum.
Ya baba bakkalın çırağı yüzünden oldu. Ben şuradan çıkayım göstereceğim onu gününü. Ne olur baba.
Tamam.
Allah aşkına baba hallet şunu ya.
Tamam.
Baba.
Halledeceğiz. Oğlum, belki kız da seni sevmemiştir. Yani belki de vermezler.
Verdik gitti.
Yes be!
Ay, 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 ay. Ay. Arkadan ittiriyorlar. Dur, ha. Dur, şey yapma.
Baba.
Evet.
Bak ben öldürürüm.
Tamam, tamam. Hayati Bey buyurun.
Ha buyur, buyurun.
Madem artık bir aile oluyoruz, bazı gerçekleri şimdi söyleyelim ki sonradan yanlış olmasın.
Evet. Tabii, önemli.
Efendim,
Evet.
benim oğlum biraz serseridir.
Ha.
Serseriyim.
O kadar bayılırım ki. Hem serseri hem renkli gözlü.
<laughs> Ya bak.
Evet.
Ben ona böyle hırkalar sarar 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 sarmalarım.
Oh. Eve de çok uğramaz bu.
Ha.
Uğramam.
Olsun. Uğramayınca Nazlı bize gelir.
Ben bunu sağlığını da garanti edemem ha.
Ha.
Çok kötü beslenir, bütün kötü alışkanlıklar vardır. Yani 5 yılını garanti edemem, o kadar değil.
Kelle koltuk altında.
Yok yok, onu hallederiz. Bizim göl kenarında ev var. Orada kalsın, hemen kendine gelir.
Benim bahaneler bitti, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Kızım kapıya bakar.
Nazlı abla sana bir haberim var. Ay çok pardon, misafiriniz mi vardı?
Evet, benim de sana bir haberim var Çiçek.
Ne? Ben evleniyorum. Ay, tebrik ederim. Çok sevindim.
Baba bu, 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 baba bu. Baba, bu baba, bu baba.
Lan dur! Erman Toroğlu gibi bu. Manyak mısın? Ne bu?
Bu baba, kız bu. Ben bu kızı istiyordum baba.
Aa!
Ha?
Ulan hakikaten de güzel kızmış ha. Ama artık ayıp olur.
Şey bu arada sizi de tebrik ederim maşallah. Eniştem de dağ gibiymiş.
Dağ gibi,
Baba dağ gibi diyor.
Senin haberin neydi tatlım?
Ay evet, bir şey söyleyeceğim. Benim de bir talibim varmış.
Aa!
Evet, onun haberini vermeye geldim. Böyle çok uzun zamandır bana aşıkmış.
Bak.
Ama böyle bir türlü açılamamış. Bakmış böyle çevrede insanlar beni soruşturmaya başlamış. Ay bu da bir korkmuş ben başkasıyla evleneceğim diye. Açılmaya karar vermiş.
Aman ne güzel, ne güzel.
Kim o çiçek kızım kim? Bu köşedeki bakkalın çırağı.
Aa, güzel. İyi çocuk. İyi çocuk, iyi çocuk.
Bilerek yapmış.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.